Merhaba, bugün size güzelliği ve gösterişiyle hem de oldukça basit olmasıyla beraber çok güzel bir örnekle geldim. Umarım siz de benim kadar örneği beğenirsiniz. O zaman başlayalım. Öncelikle bir minik sık yapacağız. Sıkımızın içine bir yaprak yapacağız. Yaprağımızı doldurup bir minik yaprak daha en üstüne vuracağız ve aşağı geleceğiz. Evet. Bu şekilde aşağı ineceğiz. Herhangi bir şekilde bir yere vurmayacağız. Dediğim gibi çok basit bir örnek. Yani siz bunu 2 günde de bitirebilirsiniz. Ben bunu başka bir yazmama yapmıştım ama bunu hediye olarak birine verdim. Kendisinden örneği bir daha istedim. Bugün size göstermek istedim. Özellikle artık kimse ağır örnek yapamıyor. Hep basit basit örnek yapmak istiyor. Haklılar da zaten. Dört kenar uğraştırıcı bir yazma olduğu için insan yapamıyor o kadar. O kadar üzerine düşemiyor. Yani iki kenar olsa belki normal de dört kenarda gerçekten ağır örnek kullanmaktan yana değilim ben. <clears throat> Umarım sizin de benim kadar bu örneği beğenirsiniz. Yaprağımın içine bir yaprak daha vuracağım. Her bir çiçeğimin arasında 5 tane yaprak olacak. Evet. Tekrar aşağı iniyoruz. Evet. Şekli böyle olacak. Hayır. Kusura bakmayın, burada çevirememişim sanırım. Düz ekran gelmiş. O yüzden anlamayabilirsiniz. O da nasıl oldu anlamıyorum. Zaten hep yan çekiyorum da. Her birinin arasında 3 tane sık olacak. 3 tane sık bir tarafta, 3 tane sık bir tarafta. Tekrar aynı çiçekten bir tane daha yapacağım. Evet.
Evet, çiçeğimi bitirdim. Tekrar 3 tane sık yapacağım. Ve aynı şekil 5 tane yaprak yapmaya devam edeceğim. Gerçekten karışıklıktan dolayı özür dilerim. Nasıl olmuş bilmiyorum. O taraf, o orta kısım düz çekilmiş. Kameranın hatası sanırım. Evet, ben bu yazmamda mavi ve turuncu ipler kullanacağım. Hatırlarsanız 3 tane sık bir tarafa, 3 tane bir sık bir tarafa yapmıştık. Şimdi mavi ipimi alacağım ve 9 tane yaprak yapacağım. En başındaki çiçeğin minik yaprağının içine. Evet, 9 adet olacak.
Evet, yapraklarımı yaptım, bitti. Elinize iyice bir denge verin, düzeltin. Evet, böyle bu şekil olacak. Evet. Böyle elinize sıktıkça daha güzel olur. Şimdi diğer çiçeğime geçeceğim. O kadar basit ki dediğim gibi. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi her iki çiçeğimi de bitirdim. Şimdi beyaz ipimle önce en baştaki yaprağımın en dibinden vuracağım. Evet. En dibine bağlayacağım. Evet. Keselim, devam edeceğiz. Keşke bu örneği gösterirken size açık renk mavi iple göstermeseydim. Turuncuda daha çok belli olmuş. Bu ipte fazla belli olmamış. Ama yine de örnek kendini kurtarıyor yani, güzel. Evet, geliyorum en baştaki yaprağa vuruyorum. Tam 3 tane yaprak sık yapacağım. 2 ve 3. Evet, 3 yaprağım bitti. Şimdi aralarını açacağım ve ilk yere vuracağım. Evet. En dipte yere vuracağım. Evet. Çok güzel. Tekrar yukarı çıkacağım. Aynı şekilde devam ettireceğim bu işlemi. Böylelikle 3 kanatlı kelebeğim oluşmuş olacak. Evet, yapraklarımı bu şekilde dolduracağım. Bu arada buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Zaten kesinlikle baştan sağma ve kötü örnekler paylaşmıyorum. Daha çok böyle açıklayıcı, net örnekler paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü kendim de iğne oyası yapıyorum. Kendim de bazen örnekleri YouTube'dan alıyorum, Google'dan alıyorum. Yani umarım siz de benim gibi örneklerimi beğenirsiniz. Abone olan arkadaşlar da attığım her modeli beğenirler. Son zamanlarda YouTube'da bir düşüş var. Her kanalda öyle mi bilmiyorum. Ama ilk açtığım zamana göre şu anki bir 3-4 gündür bir düşüş görüyorum. Sanırım yaz saatine girdiğinden dolayı bir araştırma yaptım. Herkeste varmış bu.
Evet, örnek de bu şekil olacak. Yani umarım beğenirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. <clears throat> Abone olup beni desteklemeniz yeterli. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok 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 minnettar kalırım. Kendinize çok iyi bakın. Örnekle sizi baş başa bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın.